Vallahi vuracağım yap artık. Hayır. Seni döverim.
Sen...
Gençler neden yapamıyoruz? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mario ve Portal karışımı süper bir oyun oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yanımda Toygu var ve sağ alttaki önceki butona basarak diğer önceki Toygu'yla olan videoya gidebilirsiniz. Ve sağ alttaki butona basarak da kanala abone olup bütün videoları izleyebilirsiniz ilk defa izliyorsanız. Bu iyi misin? <laughs> Bu beyni kullanacağız. Bu da bir de bu beyni Mario Portal oynuyoruz. Mario ve Portal'ın birleşimi yapabilir miyiz?
Hayır. <laughs> Evet, çok iyi.
Çak!
Çok.
Hadi gidelim. Burada lazer var. Gel bakayım yanıma. Burada bir lazer var.
Ha.
Lazeri şuraya yansıtabilir miyiz? Dur dur dur. İçine gireyim, sen de onu bir yere yansıt. Bekle dur. Tamam. Git onu bir yere yansıt. Bak şuraya yansıt, karşıdaki yere gideyim.
Bir dakika, bir dakika.
Yukarıya yansıt. Aynen. Süpersin. O beyin takımı, beyin takımı. Oh yeah, oh yeah. Nasıl dans ediyor görüyor musun? Böyle dans edebilir misin? Kapat şimdi lazeri. Helalsin. Hadi gidelim, gidelim. Oh yeah man. Bir dakika. Şuradaki şeyi şuradaki lazerle kapatmamız lazım. Ben oraya bir portal atayım. Gidip lazeri alayım. Senin yapacağını sonra söyleyeceğim. Şimdi düşünmem lazım. Bunu atıyorum. Çekil oradan. Oradan çekil. Şimdi altına bir lazer koy onun. Koydun mu? Koy. Şimdi diğerini sol üst köşeye koy. Aynen oraya koy. Beyin takımı. Altına koyduğun şeyi diğerini koyman lazım.
Lan bir dakika.
Bunu tamam, it onu, it onu, it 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 it, tamam. Ama dur, şuradaki lazer ona vurunca bunun çalışması lazım. O kutuyu çekmemiz lazım. E benim şuraya gitmem lazım. Şuraya gitmem lazım. Gidebiliyoruz mu? Gidemiyorum. Oha, şeyin içinden geçtim. Ben oraya gidemiyorum. Oha, buranın içinden geçiyorum. İşte beyin budur. Ne yapacağız? Beynin çalışıyor mu?
Hayır.
Dur, aklıma bir şey geldi.
<laughs>
Buraya koyayım. Buradan zıplayayım.
Yo, ben zıplarım.
Hadi zıpla lan.
Bir dakika de uğraşla yapalım.
Ben yapacağım. Oh yeah. Yaptım. Şimdi senden istediğim şey ne biliyor musun? Der. Sıfırlıyoruz. Sıfırla. Şimdi şunu al. Şuraya koy. Şunu yani oraya koy. Bir daha yap. Bir daha al onu. Bir daha al. Yap. Yapabilirsin. Ama ha tamam.
Ha, oldu kafamda.
Tamam, bırak kutuyu.
Tamam.
Kıpırda.
Hayır, bırakırsam olmaz.
Kıpırda.
Bırakırsam olmaz.
Kıpırda.
Sen oraya git. Düğmeyi çalıştır öyle. Ne boka yaradı?
Tamam, kıpırda. Kıpırda. Ne boka yaradı harbi bilmiyorum.
Hayır, sen geç geç geç, devam et.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Beni seviyor musun?
Evet bak başardık zaten.
Ne ne ne. <laughs> İşte beyin gücü budur. No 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 no. Oh yeah man. Oh yeah man. Sen gelemiyorsun, seni sattım. <laughs> Küfür etmen lazım ama küfür etme. Sen küfür edersen kötü şeyler yaparım. O neden su dökülüyor? Gel bakayım. Bir şey dökülüyor lan, bu ne?
Su ben bir dakika bir dakika, suyu o tarafa atacağım.
Bu ne işe yarıyor? Niye?
İşte zevk.
<laughs> İşte zevk. Ne oldu şimdi, bunu aldın?
Bilmiyorum, ateş varsa söndürürüz.
Ne işe yarıyor bu? Oha, nasıl zıpladın lan öyle?
Hı?
Bir dakika dur, bir işe yarıyor ama bu ne olduğunu anlayamadım. Çekilir misin bir? Ne olur. Şu şeyini kapatır mısın?
Bir dakika olacak şimdi.
Şu şeyini kapatır mısın? <laughs> Tamam dur ben yapayım. Şimdi bunu alıyorum.
Yeah.
<sighs> Toygu şunu kapat.
<laughs>
Gel olur. Delirtme beni çocuk. Tamam şimdi şuradan boya fışkırtıyorum, tamam mı? Biz bunun boyanın üstüne binebiliriz bence. Boyanın üstüne binebiliriz. Boyanın üstüne bin. Niye, ne boka yarıyor bu boya?
Boş ver boyayı. Karşıya geçmeye çalış.
Hayır, ne işe yarıyor anlamadım ki.
Bir işe yarıyordur koymuşlarsa.
Ha üstüne fazla zıplıyoruz üstündeyken.
Ha, o zaman şuraya atacağız onu. Bak bir dakika, şu yukarıdan geçireceğiz.
Hadi. Bak kendi kendine zıplıyor. Ha zıplamayı devam ettiriyor bu boya. Anladım. Bak şimdi beni izle. Gel yanıma. Bak zıplamayı devam ettiriyor. Ne kadar zıplıyorsan o kadar zıplıyorsun. Tamam. Benim yeşil şeyimi atla.
Nasıl lan?
Benim yeşil şeyimi atla. Yeşil şeyimi atla benim.
Nasıl yaptın sen onu?
Zıpla, boyaya zıpla. Tamam bak fazla zıplıyorsun.
Ha, yüksekten oluyor, tamam.
Evet yüksekten zıplayınca yüksekten zıplaman devam ediyor. Ama bunu yapabilirsin. Beynine inanıyorum. Bu kadar beynin olduğuna inanıyorum. Evet. Yana doğru. Evet.
Ya.
Dayı! <laughs> Delirtme beni!
<laughs> Dur olacak.
Yapsana oğlum.
Olacak olacak, bekle. Sabırlı ol.
Vallahi vuracağım. Vallahi vuracağım, yap artık.
<laughs>
Dayı yapsana.
Tamam yapacağım.
Oğlum vallahi delirtme beni. Yapsana şunu. Ne olur bırak. Ne olur bırak. İşte bu ya. Bu ya. Bu kadar kolay ya. Bu kadar kolay ya. Gel beni izle. Popoma şaplak at. Popoma şaplak at.
Atayım mı?
At. Hayır.
<laughs>
<laughs> Oyunda demek istiyorum. Anlamıyor musun? Çok mu zor? Şu lazeri havada tutacağız bence. Oh yeah. Nasıl tuttum ama? Tamam bunu buraya koyalım. Dur dur. Dur dur. Bunu buraya koyacağız. Çekil. Beyin ya. Beyin Toygu ya. Aha ben alacağım. Ben alacağım. Hayır.
Yeah.
Hayır. Seni döverim. Beni de alın.
Sen orada kal.
Asansör beni de al.
Dışladım seni.
Komik mi lan?
Neyi? <laughs>
Kardeş kardeş dışlar mı lan?
Evet, ben sen yapar.
<laughs> Neyse dur. Şimdi bunu alıyoruz. Kendimize sokuyoruz. <laughs> Tamamdır. Buradan lazer geçmiyor. Nasıl çıktın lan sen oraya?
Bilmiyorum.
Nasıl çıktın lan daha demin sen oraya?
<laughs> Bir dakika.
Ha tamam ben de çıktım. Şimdi ne yapacağımızı biliyor musun? Benim bir fikrim yok çünkü. Ne yapacağız biz?
Bir dakika.
Gel yanıma gel.
Çok güzel bir fikrim var.
Açtım kapıyı, git. Kapıyı açtım, git.
Bu daha havalı ama.
Neydi havalı?
<laughs> Bu daha bak.
Olduğun yerde zıplamak çok mu havalı?
Bak. <laughs> Bak. Görüyor musun? <laughs> Çok güzel oluyor.
Neden, neden, neden? Beni bekler misin? Ben arkada kaldım çocuk. Beni gel al. Beni gelip alman lazım.
Niye kendi kendime mı?
Evet ben burada kapıyı açmadan sen gidebiliyorsun ya. Tamam orada bekle. Beyin yetmiyor çünkü. Ben yapacağım. Oraya zıplamamız lazım. Oraya nasıl zıplayacağız? İyi izle beni.
Ama o lazere değersek ölürüz. Dur bakayım. Oraya mouse'un iyi olan biri zıplaması lazım.
Bir dakika. Bir fikrim var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne?
Oraya ışını atacak diyecektim. Sekiyor onu.
Ne yapacağız?
Olmuyor.
İçine ışın geçebiliyor mu peki?
Hayır.
Ne yapacağız peki?
Bir şey yapamam.
Biraz beynimizi kullanmamız lazım.
Mantıklı düşün.
Bunu yapabiliriz. Hiç düşünemiyorum. Şu an beynim yetmedi Toygu. Ne yapabiliriz?
Ya bu ışınla bir alakası var.
Elim kaşınıyor.
Dur dur dur, bu ışınla bir alakası var. Ya ama <laughs> gelemiyor.
Yanıma gel. Ver Toygu ver. Ne olur ver ver. Ne olur ver. Beynin buna elverişli değil. Ama elbet gelecekte bir gün elverişli olabilir. Şimdi. Allah ben de yapamadım. <laughs> Tamam. Tamam benimki de elverişli değil. Atlıyoruz.
Ya sen de yapamıyorsun. Çok konuşma.
Zor oğlum zor, sus lan. Sus lan. <laughs> Ben niye yapamıyorum? Ha tamam.
Atlasan öleceksin ama.
Zor çünkü, susar mısın? <laughs>
Mantıksız şeyler <laughs> istiyorum benden.
Aha, aha. Şimdi. Gençler neden yapamıyoruz? Neden yapamıyoruz?
Yapacağız.
Hey, bu lazerleri zevk için koymuş.
Ya. Dur.
Yapamıyorsun, ben zor yapıyorum. Zor oğlum. Ha tamam oldu. Gençler delireceğiz. Biz niye yapamıyoruz böyle şeyleri ya? Hadi hadi yapabiliriz. Yapabiliriz Toygu. Buna inanıyor musun? Buna inanıyor musun? İnandığını söyle.
Hayır.
Bana inandığını söyle.
Evet.
Ne kadar iyi bir kardeş, bana inanıyormuş. Tamam onu oradan çıkarsak yeter. Evet. Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oluyor? <laughs> Kapat şu ışınları.
Hop tamam. Şimdi sakın sakın onu yana götürme. Onu yana götürürsen sıçarız. Onu yana götürme!
Niye? Niye? Şurada düğme.
Hayır!
Düğme orada.
Hayır, oradan geçince yok oluyor.
<laughs> Niye?
<laughs> Onu yana getirseydin seni vururdum.
Niye ki?
Yok oluyor çünkü.
Nereden biliyorsun?
Şimdi onu şuna sokacaksın.
Nereye? Allah.
Bekle şuraya. Ha bekle dur, bekle dur. Bekle dur. Tamam bekle dur, ona değil. Ona değil. Bekle dur. Şunu şöyle mouse tutturmam.
Şuraya atsana.
Mouse yetişmiyor dur. Mouse değil benimki, klavye. Toygu olmuyor beynim. Ha tamam ona sok, ona sok. Yana sok. Evet, evet, evet.
Evet.
Bekle beni de bekle, geri dön Allahsız.
<laughs> Ben buraya geldim.
Çık oradan. Heh, gidelim ne olur. Ne olur. Heh, babam şaplak at. Şak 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 şak. Tamam burada ne yapabiliriz? Düşün bakalım.
Aa, <laughs> burada kaldı.
Düşün bakalım ne yapabiliriz? Ha, burada kaldık şimdi. Bu lazerleri bir yere vurdurmamız lazım.
Hayır. Hayır bak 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 buldum ben.
<laughs> Çocuk yaptı. Aha.
Hayır, burnum ağrıyor.
Aha açtım. Aa, düğmeye basılabiliyormuş. Düğmeye basınca kutu çıkıyor oradan ha, anladım.
Nasıl bastın?
Bir tuşa bastım işte ya.
<laughs> Hayır, aşağı mı yaptın? Ne yaptın?
Bekle bakayım.
Ha, aferin, aferin.
Bekle dur.
Çok zekisin.
Kutu bug'da kaldı, dur. Bir daha basalım. Bir daha bas. <laughs> Ben bunu bu lazerin üstüne nasıl getirdim? <laughs>
Oradaki düğmeye bastım.
Elim ayağım titriyor, dur bakayım.
Basmak istiyorum.
Ha, E'ye basacaksın. Tamam, basma daha. Basma. Şimdi.
Kutu çıkartma.
Ne yapacağız biliyor musun? Ben bunu burada hızlandıracağım.
Biraz çekeyim.
Tamam bak, ben bunu burada hızlandıracağım. Hayır yapma.
<laughs>
Yapma. <laughs> Çek şunu. Çek şunu.
Dur oraya fırlat.
Git şuraya bas.
Tamam.
Git şu düğmeye E'ye bas. E'ye bas. Çekil lan.
<laughs>
Seni döveceğim, E'ye basılmıyor. Toygu. Neden? Neden yaptın? Neden? Hah bastım.
Delirmene ne gerek var kardeşim?
Sus lan. Delirtiyorsun adamı. Adamı delirtme Hatice.
<laughs> Ne yaptın lan?
Bu ya. Bu ya.
<laughs> Nasıl fırlattın öyle?
Bu ya. Gir lan şuna. Beni izle lan. Gir yeşile gir.
Dur dur.
Girme lan, bok gibi kal lan orada.
<laughs> Ya.
Ha bok girersin. Kal lan orada.
Dur görürsün lan sen. Al. <laughs> Ezik.
Senin beynin yetmez lan ona.
Sus. <laughs> Lan sus sus.
Gir lan tekrar. <laughs> Yürü lan yürü yürü. Bu ne? Buradan şimdi beyaz bir şey geliyor, tamam mı?
Dur şunu açayım ben. Sen yap. Dur öbürü.
Bak şimdi şuradaki şeyi almamız lazım, tamam mı? Bu ne işe yarıyor? Bunu kesin buraya fışkırtacağız. Tamam, fışkırıyor şu an. Evet.
Hayır şuraya fışkırtacağım.
Tamam, git düğmeye bas. Git düğmeye bas. Git şu düğmeye bas.
Ay.
Heh, bas ona. Tamam ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Eyvallah. <laughs> Bu kadardı. <laughs> İhtiyacım yok sana. Kusura bakma, prensip meselesi. <laughs> Ah Toygu. Neyse arkadaşlar. Bu oyun da bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Deli oldum, krizlere girdim. Ama bu haritayı geçtik. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Ve tam benim yanımda çıkan videoya tıklayarak bizim Toygu'yla çektiğimiz Gang Beasts videosuna gidebilirsiniz. Veya sağ üstteki i butonuna tıklayarak farklı rastgele videoya gidebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Facebook'tan falan sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın ve vlog hesabımı takip etmeyi unutmayın. Younow'u da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ben kötü Iron Man. Hayır ben Sokuk. Hayır hayır dur dur bekle. Benim adım Jigglypuff. <laughs> Yeteneklerimi zorlayabileceğim yeni yerler. Oo, bugüne kadar kaç tane duvardan atladım? Kaç tane yer geçtim? Saydınız mı? Ben saydım.